Fotoğraf ve video yedekleme. Lifebox uygulamasındaki fotoğraflar bölümünden fotoğraf ve videolarınızın tümüne ulaşabilirsiniz. Dilerseniz otomatik yedekle ayarını açarak tüm ögelerinizi güncel bir şekilde yedekli tutabilir, dilerseniz de bu işlemi manuel olarak gerçekleştirerek sadece istediğiniz fotoğraf ve videoları yedekleyebilirsiniz. Ayrıca manuel yedekleme için sağ üstteki filtreden yedeklenmemişi seçip altta çıkan tümünü yedekle butonuyla tüm içeriklerinizi yedekleyebilirsiniz. Hem cihazınızda hem de Lifebox'ta yedeklenmiş ögelere göz atıp cihazınızdan silmek istediğiniz fotoğrafları da yer aç butonunu kullanarak silebilir, telefon hafızanızda yer açabilirsiniz. Lifebox'ta aradığınız içeriği bulmak da yedeklemek kadar kolay. Yüz ve nesne tanıma özelliğini aktif ederek fotoğraflar sekmesindeki arama yerine tarih, konum, isim, nesne gibi detayları yazıp aradığınız fotoğraf veya videoyu hızlıca bulabilirsiniz. İçeriklerinizi paylaşmak içinse içeriğin üzerine tıklayıp alt menüdeki paylaş butonuna basarak ister sosyal ağlar üzerinden ister link aracılığıyla paylaşabilir, dilerseniz e-posta veya G S M üzerinden erişim yetkisi verebilirsiniz. Siz de hemen Lifebox kullanın, telefon hafızanızı düşünmeden yeni anılara yer açın.
Lifebox, hayata yer aç.